Merhabalar arkadaşlar hepinize. Hocam bunlar çıkar mı? T Y T A Y T tarih genel tekrarlarımız devam ediyor. Şimdi Mustafa Kemal'in faaliyetlerine bakacağız. Mustafa Kemal'in hayatına bakacağız. Nerelere gitti, neler yaptı bunları değerlendireceğiz. Öncelikle Mustafa Kemal'in annesini ve babasını bilmeyen yoktur zaten içinizde. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi. Annesi Konya yörüklerinden Selanik'e gelen ailelerden, babası da Aydın yörüklerinden Selanik'e gelen ailelerden. Yani Aydınlı ve Konyalı iki aile Selanik'te birbirini bulmuş ve hayatını birleştirmiş diyebiliriz. Mustafa Kemal'in annesi ve babası bu şekilde. Babası daha modern yapıda, annesi daha geleneksel bir yapıya sahip. Babası Asakir-i Mansure-i Muhammediye taburunda teğmenlik yapmış. Daha sonra gümrük memurluğu ve e, ticaretle uğraşmış. Tuz ve kereste ticaretiyle ilgilenmiş bir isim. Annesi de e, zaten hafız bir aileye mensup. Böyle dinine bağlı, geleneklerine, kültürüne bağlı bir insan. Kardeşleri var. Ahmet, Fatma, Naciye, Ömer, Makbule gibi. Kardeşlerini küçük yaşta e, bir salgın hastalıktan dolayı kaybetmiş. O dönemlerde sıkıntılar var. Yani çok fazla hastalık var. Mustafa Kemal kardeşlerini de e, kardeşlerinin e, yani dördünü bu şekilde kaybetmiş diyebiliriz. Geriye zaten bir tek Makbule kalmış. Okuduğu okullar önemli. Daha önce size soruldu. Yani kronolojik sıralaması istendi daha doğrusu. Dediler ki bu okulların kronolojik sırasını yapın diye. Dolayısıyla baktığımız zaman Mustafa Kemal öncelikle mahalle mektebine gitti. Mahalle mektebi geleneksel tarzda eğitim veren bir okuldu. Dolayısıyla bir medrese yapısına sahipti. Annesinin gitmesini istediği bir okul bu Mustafa Kemal'in. Mustafa Kemal burada bir hafta kadar kalıyor. Yani çok kısa bir süre. Daha sonra Şemsi Efendi İlkokulu'ndan devam ediyor. Şemsi Efendi Okulu da böyle modern bir yapıya sahip. Babasının isteği üzerine gitmiş. Daha sonra Mustafa Kemal Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gidiyor. Yine Mülkiye de böyle devlet adamı yetiştirmek isteyen bir okul. Yani devlet adamı yetiştiren bir okul. Annesinin isteği üzerine başladığı bir okul. Fakat Mustafa Kemal'in aklında askerlik olduğu için bu okulu kısa bir sürede bırakıyor ve Selanik Askeri Rüştiye e, okulunun sınavlarını kazanıyor ve burada hayatına başlıyor. Buradaki derslerinde başarılı, özellikle matematik derslerinde çok başarılı. Kemal adını bu okulda aldığını biliyoruz. Yani en azından yıllardır öyle anlatılıyor. Daha sonra bölgenin en önemli okullarından biri olan bir yatılı okul olan Manastır Askeri İdadisi'nde Mustafa Kemal eğitim hayatına devam ettiriyor. Lise hayatı düşünce dünyasının şekillendiği bir dönem oluyor. Tarih sevgisi bu dönemde başlıyor. Kol ağası Mehmet Tevfik Bilge tarih öğretmeni ona milli şuuru aşılıyor. Daha sonra milliyetçi yazarlarla tanışıyor. Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin gibi isimlerin eserleriyle tanışıyor. Ee, yine arkadaşı Ömer Naci sayesinde kendisinde bu edebiyat sevgisi başlıyor. Onu da söyleyebiliriz. Daha sonra baktığımız zaman Fransız İhtilali yazarlarından etkileniyor. Çünkü bu dönemde Fransızca dersler alıyor. Ee, arkadaşı Ali Fethi Okyar ona Fransızca konusunda yardımcı oluyor. Yine yaz tatillerinde Selanik'e gittiği sıralarda e, orada Fröler diye bir okul var. Fröler okulunda yine Fransızca derslerini Mustafa Kemal e, devam ettiriyor. Manastır Askeri İdadisi'ndeki eğitimini e, tamamladıktan sonra böyle düşünce dünyasını şekillendirdikten sonra İstanbul'a gidiyor. Bin bir türlü zorlukla, ekonomik sıkıntılarla üniversite hayatını devam ettirmeye e, çalışıyor. Önce Harp Okulu'nu okuyor. Harp Okulu'ndayken böyle Minber diye bir gazete çıkarıyor arkadaşıyla beraber. Minber gazetesi Mustafa Kemal'in böyle memleket meselelerini şey yapmış olduğu, yazmış olduğu, köşe yazarlığı yapmış olduğu bir gazete gibi. Zaten Mustafa Kemal ülke meseleleriyle gündemde İstanbul'dayken iyice böyle haşır neşir oluyor. Çünkü orası payitaht, başkent. Yani her türlü meselenin e, ayrıntısını oradan daha rahat öğrenebilirsiniz. Buradayken bu faaliyetlerini sürdürüyor. Düşüncelerini subay arkadaşlarıyla paylaşıyor. Hatta okuldayken bir ceza bile alması gündeme geliyor. Okulda siyaset yaptı diye. Fakat okul müdürü tarafından sevildiği için uyarı cezasıyla geçiştiriliyor. Daha sonra Harp Akademisi'ne gidiyor Mustafa Kemal. Harp Akademisi'nden de kurmay yüzbaşı olarak mezun olup ilk görev yeri olan Şam beşinci Ordu'ya tayin oluyor. Askerlik hayatı böyle başlıyor Mustafa Kemal'in. İlk görev yeri Şam beşinci Ordu. Burada gizli bir cemiyet kuruyor. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti. Daha sonra bu cemiyet faaliyetlerini İttihat ve Terakki Cemiyeti ile birleştiriyor. Yani Mustafa Kemal bildiğiniz İttihat ve Terakki'ye üye oluyor. otuz bir Mart isyanında İttihat ve Terakki'ye yardım ediyor. Meşrutiyet rejiminin korunmasını sağlıyor. Hareket ordusunda görev yapıyor. Mustafa Kemal'in tarih sahnesine çıkmış olduğu ilk olay budur arkadaşlar. Onu da notlarınız arasına alın. Ben de şuraya yazayım. Tarih sahnesine çıkmış olduğu ilk olaydır bu. Daha sonra Mustafa Kemal İttihat ve Terakki'ye üye oluyor ama İttihat ve Terakki'den kısa bir e, süre sonra ayrılıyor. Yani fikir ayrılığına düşüyor İttihat ve Terakki ile. Neden fikir ayrılığı yaşıyor? Çünkü İttihat ve Terakki siyasetin çok fazla içerisinde. Yani hem asker hem de siyasetle uğraşan çok fazla insan var. Dolayısıyla Mustafa Kemal askeriye ile siyasetin günlük siyasetin birbirinden ayrılması gerektiğini düşünüyor. Bu sebepten İttihat ve Terakki ile ters düşüyor. Daha sonra ayrılıyor. Bu durum tabii Enver Paşa ile arasının açılmasına da sebep oluyor. Enver Paşa ile aralarında bir rekabet başlıyor. Mustafa Kemal'in yurt dışına görev amaçlı yapmış olduğu ilk e, gezi veyahut da işte ilk e, nasıl desem ilk faaliyette Picardy manevraları oluyor. Arkadaşlar bu askeri bir tatbikat. Mustafa Kemal burada gidiyor, askeri manevraları, askeri tatbikatları izliyor. Fransız ve askeri birlik, İngiliz askeri birliklerinin. Ee, burada görüş alışverişinde bulunuyor oradaki askerlerle, oradaki subaylarla. Onun için güzel bir deneyim oluyor. Daha sonra Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp işgal ediliyor. İtalya burayı sömürgeci amaçlarla işgal ediyor ve Osmanlı buraya ne asker ne donanma gönderemiyor. Osmanlı'nın gönüllü subayları gidiyor buraya. Enver Paşa gibi, Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'in emperyalizmi yani sömürgeciliğe karşı ilk savaşı Trablusgarp oluyor. Sömürgeciliğe karşı ilk savaşı oluyor ve bu aynı zamanda Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı oluyor. Şöyle şuraya yazalım. İlk askeri başarısı Trablusgarp oluyor. Daha sonra zaten Balkan Savaşları patlak veriyor. Mustafa Kemal Balkan Savaşları'nda da Gelibolu ve Dimetoka bölgesinde bulunuyor. Fakat çok aktif rol aldığını söyleyemiyoruz. Dediğimiz gibi yani o İttihat ve Terakki ile arasındaki sürtüşmelerden ötürü. Daha sonra Mustafa Kemal Sofya Askeri Ateşe Militerliğine atanıyor. Sofya Askeri Ateşe Militerliği Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı sırasında görev yaptığı yerdir. Yani Birinci Dünya Savaşı başladığında Mustafa Kemal Sofya'daydı. Bu masa başı bir görev. Mustafa Kemal buradayken defalarca kez cephede görev almak istedi. Fakat dediğimiz gibi Enver Paşa o dönemlerde Harbiye Nazırıydı. Mustafa Kemal'e aktif görev en başlarda verilmedi. Mustafa Kemal Sofya'dayken Bulgar parlamentosunu inceledi. Parlamento meclis demek biliyorsunuz. Neden inceledi? Kendisi cumhuriyetçi çünkü. Yani yarın bugün cumhuriyet kuracak. Parlamentoda işler nasıl olur diye merak etti. Bunu inceledi. Batı Trakya'daki yani Bulgaristan'daki Türklerin problemleriyle ilgilendi. Onlara yardımcı oldu. Sofya'dayken birçok baloya, birçok davete katıldı. Hatta bir tanesine de Yeniçeri kıyafetiyle katılmıştır. E, oradaki Avrupalı devlet adamlarına bir ders vermek için, Osmanlı'yı küçük gören devlet adamları için. E, sanatla tanıştı. Opera sanatıyla Sofya'dayken tanıştı. Sofya'nın çünkü e, böyle zengin bir sosyal hayatı var. Mustafa Kemal de bundan faydalanıyor. Yani baktığımız zaman Sofya'da da Mustafa Kemal düşünce dünyasını iyice şekillendirdi.
Daha sonra şunları söyleyebiliriz. Mustafa Kemal'in hayatını etkileyen beş şehir işte bunlardır. Selanik, Manastır, İstanbul, Şam ve Sofya. Selanik çok uluslu bir şehir. Osmanlı'nın en gelişmiş şehirlerinden bir tanesi. Avrupa'nın önemli şehirlerine hem demiryolu bağlantısı var hem liman bağlantısı var. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in düşünce dünyasına katkıda bulunan bir şehir. Aynı zamanda ilkokul ve ortaokul eğitimini tamamladığı yer. Selanik bu dönemlerde Makedonya'ya bağlıydı, unutmayalım. Manastır yine Makedonya'nın en önemli şehirlerinden biri, merkez şehirlerinden biri. Sosyal hayatı canlı, yine demir yolu bağlantısı var birçok şehre ve Mustafa Kemal burada lise eğitimini aldı. Milliyetçi yazarlarla tanıştı, Türk milliyetçi yazarlarla Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Namık Kemal gibi. Fransız İhtilali yazarlarının eserleriyle tanıştı. Yani tanıştı derken Türk yazarlarla da yani eserleriyle tanıştı. Yani kendileriyle tanışmak anlamında değil. Fransız İhtilali yazarlarını okudu. Cumhuriyetçi fikirlerden etkilendi. Vatandaşlık bilincinden etkilendi. Tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bilge kendisine tarih sevgisini aşıladı. Ömer Naci sınıf arkadaşı kendisinde edebiyat sevgisini başlattı. Mustafa Kemal buradayken Fransızcasını geliştirdi. Daha sonra İstanbul'a gitti. Arkadaşı Ali Fethi ile beraber burada bir gazete çıkardı. Minber gazetesi. Yazılar yazdı. Ülke meseleleriyle ilgilendi. Subay arkadaşlarına fikirlerini aktardı. Bu dönemlerde Cumhuriyetçi diye iyice Osmanlı'da bilinmeye başlandı Mustafa Kemal. Az daha okuldan da atılıyordu ama uyarı cezasıyla kurtuldu. Daha sonra Şam'a gitti. Tabii ki de Şam Suriye'nin en önemli şehirlerinden biri ama Mustafa Kemal kendini bir anda gelişmiş şehirlerden daha ziyade bir çölde buldu. Tabii Şam da güzel bir şehir, bir ticaret şehri ama netice itibariyle bir çöl, yani baktığımız zaman etrafı çöl olan bir şehir. Buraya en başlarda tabii alışmakta zorluk çekti. Fakat buradaki görevini de başarıyla ifa etti Mustafa Kemal. Buradaki aşiretlerle tanıştı ve bu aşiretlerle olan bağlantısı Trablusgarp Savaşı'nda kendisine ciddi yarar sağladı. Oradaki halkı örgütlemek adına. Sofya'daki meselesini de zaten anlattık. Sofya'da neler yaptığını Birinci Dünya Savaşı sırasında Sofya'daydı Mustafa Kemal. Daha sonra Alman komutan Liman von Sanders'ın etkisiyle Çanakkale cephesine Mustafa Kemal atandı. Bizzat Liman Paşa tarafından Mustafa Kemal Çanakkale'ye istendi ve diyordu İngilizlerin çıkarma yapacağı yerleri tek tek tespit etti. Arıburnu, Conkbayırı, Ve Anafartaları tespit etti. Kendisi de zaten Anafartalarda görev yaptı. Anafartalar grup komutanı olarak görev yaptı ve Çanakkale'de on dokuzuncu Tümen Komutanlığı'na atandı arkadaşlar. Yani Mustafa Kemal'in Çanakkale'deki görev yeri on dokuzuncu Tümen Komutanlığı'ydı. Anafartalar da Mustafa Kemal'in Çanakkale'deki görev yeriydi. Yani on dokuzuncu Tümen'le beraber burada görev yapacak ve ciddi başarılar elde edecekti Mustafa Kemal, ki etti zaten geçmişten bu yana biliyorsunuz. Çanakkale'de ciddi başarılar kazandı ve Anafartalar kahramanı olarak bilindi. Milli mücadele liderliğinin yolunu Çanakkale açtı arkadaşlar. Onu da hatırlatalım size bir kere daha. Milli mücadele liderliğinin yolunu burası açtı ve Mustafa Kemal Çanakkale'deyken albay rütbesine yükseldi. Tüm dünyada ve tüm Türkiye'de tanınan bir komutan, tanınan bir asker haline geldi. İngilizlerin kara çıkarmasını burada Mustafa Kemal boşa çıkartmış oldu. İngilizler e, Mustafa Kemal'in buradaki başarısıyla adeta şoka uğradı. Çünkü oraya asker çıkardıklarında Osmanlı'nın orada olmayacağını düşünüyorlardı İngilizler. Yani Mustafa Kemal'in oradaki planı başarılı olmuş oldu. Daha sonra Çanakkale'deki başarılarından ötürü Kafkas cephesine atandı. Kafkas cephesinin merkezi Diyarbakır. Diyarbakır'a gittiğinde burada İsmet Paşa ile de tanıştı. Henüz paşa değil gerçi buradayken ama daha sonra paşa olacak. İsmet İnönü ile tanışıklığı da buradan geliyor Mustafa Kemal'in. Gelir gelmez dağınık birlikleri bir araya getirdi. Çünkü Kafkas cephesinde bir Sarıkamış harekatı yaşandı ki en acı olaylardan biriydi. Buradaki morali bozuk olan askeri, dağınık birlikleri tekrardan bir araya getirmeyi başardı. Bir araya getirmesi Mustafa Kemal'in teşkilatçı özelliğini ortaya koyuyor. Buraya T harfi yazayım, siz buradan anlayın. Teşkilatçı özelliği burada ön plana çıktı Mustafa Kemal'in ve Muş ve Bitlis'i Rusların elinden geri almayı başardı. Yani toprak kazandığımız, en azından kaybettiğimiz topraklardan bir kısmını kazandığımız tek cephe Kafkas cephesi oldu Birinci Dünya Savaşı'nda. Mustafa Kemal'in başarısı sayesinde Mustafa Kemal buradayken de tüm general rütbesine terfi ettirildi arkadaşlar. Yani tüm general oldu ve tüm general olarak Suriye'ye gitti. Suriye'de Birinci Dünya Savaşı'ndaki son görev yeri oldu Mustafa Kemal'in. Önce burada yedinci Ordu'ya atandı. Fakat e, Alman General Falkenhayn ile anlaşamadı.
Alman General Falkenhayn ile taarruz ve savunma konusunda anlaşamadı. Mustafa Kemal savunma istiyor ama Falkenhayn taarruz istiyor. Dolayısıyla bu Mustafa Kemal'in istifasına yol açtı. Askerlerimi bile bile ölüme yollayamam dedi Mustafa Kemal. Daha sonra Suriye'ye tekrardan atandı. Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na atandı. Buraya atandığında artık iş işten geçmişti. Çünkü otuz bir Ekim'de atandı buraya Mustafa Kemal. Yani Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanmıştı. İmzalandıktan sonra Osmanlı buradaki birlikleri İtilaf Devletlerine teslim etsin diye Mustafa Kemal'i Suriye cephesine atadı. Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak. Size Mondros'tan sonra Mustafa Kemal nereye atanmıştır diye soracak olurlarsa Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na atandı diyebilirsiniz. Suriye'deyken Mustafa Kemal başarılı savunma savaşları yaptı arkadaşlar. Mesela burada bir Katma Savaşı var ki çok çok önemli. Katma Savaşı ile Arap aşiretlerini yenmeyi başardı ve Halep'in beş kilometre kuzeyini sınır olarak belirledi. Yani Anadolu'nun erkenden işgal edilme tehlikesini Mustafa Kemal Katma Savaşları'yla ortadan kaldırdı. Suriye cephesinde bir de Gazze Savaşları var. Maalesef Gazze Savaşları'nı Osmanlı ordusu burada kaybetti. Onu unutmayın. Gazze Savaşları kaybedildi fakat Katma Savaşı kazanılarak Halep'in beş kilometre kuzeyi Türk ordusunun süngüsü ile sınır olarak çizildi. Anadolu'nun erkenden işgal edilme tehlikesi ortadan kaldırılmış oldu. Birinci Dünya Savaşı sırasında Mustafa Kemal Şehzade Vahdettin'in yaverliğini yaptı ve onunla beraber yurt dışı gezisine katıldı. Şehzade Vahdettin'in yurt dışı gezisine katıldı. Bu geziden döndükten sonra İstanbul'da rahatsızlandı ve Macaristan'ın Karlsbad kasabasına tedavi için gitti arkadaşlar. Bu e, aslına bakarsanız Mustafa Kemal'de siroz başlangıcının olduğu dönemler, yani siroz hastalığı iyice kendini hissettiriyor. Ciğerlerde problem var. E, tedavisi bir Fransa'da var, bir de Macaristan'da var. E, Fransa ile o dönemde savaş halindeyiz. Düşman topraklarına gidip de tedavi olunmaz. Dolayısıyla Mustafa Kemal de Karlsbad kasabasını tercih etti ve buradayken de bir eser yazdı. Buradaki hatıralarını kitaplaştırdı. Karlsbad Hatıraları diye de bir eseri ortaya çıkmış oldu. Daha sonra dediğimiz gibi Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na atandı Mustafa Kemal. Liman von Sanders'ın yerine atandı buraya. Dediğimiz gibi görevi Mondros'tan sonra birlikleri İtilaf Devletlerine teslim etmekti. Ama, ama Mustafa Kemal Mondros'u duyduktan sonra, ne kadar kötü bir anlaşma olduğunu duyduktan sonra İstanbul hükümetine tepki gösterdi ve elindeki birliklerle düşmana karşı koyacağını bildirdi. Kendisine karşı olan tepki de çok sert oldu. Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı lağvedildi, yani dağıtıldı. Mustafa Kemal de derhal İstanbul'a çağrıldı. Bu olaydan sonra Mustafa Kemal de İstanbul'a gitti. Zaten daha sonraki süreçte dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a atanacak ve burada milli mücadeleyi örgütlemeye başlayacak. Evet, Mustafa Kemal'in faaliyetleri de bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde etkili olan fikir akımlarına ve yirminci yüzyılda Osmanlı'da gerçekleşen savaşlara, siyasi olaylara bakacağız. Bir sonraki videomuzda fikir akımları olacak. Kendinize iyi bakın o zamana dek. Hoşça kalın.